Pandemi süreci içerisinde hastanemizde toplam yoğun bakım yatak sayımızı 52'den 70'e arttırmış olduk. Tabii bunlar içerisinde bizim için en önemlisi 3. basamak olan, yani tam teşekküllü dediğimiz erişkin yoğun bakım yatak sayımızı 22'den 45'e arttırdık. Bu bizim için neden önemliydi? Özellikle bu koronavirüs salgını dönemi içerisinde ileri düzey, ileri tetkik tedavi ihtiyacı olan yoğun bakım hastalarımızın sevk ihtiyacını azaltmak, hastalarımızın hemen hemen tamamını hastanemiz bünyesinde tedavi etmemiz açısından bizim için çok önemliydi. Bu bağlamda şunu biliyoruz ki tüm dünyada sağlık göstergeleri içerisinde en önemli gösterge anne ve çocuk sağlığı. Bu bizim açımızdan da çok kıymetli. Bu sebeple bir süredir hastanemizde mevcut olan ikinci seviye yeni doğan yoğun bakım yatak sayımızı ve yatak seviyemizi arttırmakla ilişkili bir çabamız, çalışmalarımız mevcuttu. Nihayet uzun süredir böyle bir talebimiz vardı. Nihayet Sağlık Bakanlığımızın da takdirleriyle çok kıymetli bir branş olan bizim açımızdan sayısı çok az olan bir branş olarak neonatoloji uzmanımız yakın zamanda hastanemizde göreve başladı. Sağ olsun hocalarımızın da, hocamızın da yoğun çabaları, yoğun çalışmaları sayesinde hastanemizde yeni doğan yoğun bakım yatak sayımızı, daha doğrusu küvez sayımızı 15'ten 20'ye arttırmış bulunmaktayız. Yoğun bakım seviyemizde daha teşekküllü olan ikinci seviyeden üçüncü seviyeye arttırdık. İlerleyen zamanda da yatak sayımızı 20'den 25'e arttırmak üzere çalışmalarımız devam ediyor. Bu neden önemli bizim için? Yeni doğan hastalar, yeni doğan bebeklerimiz, özellikle miadından önce doğan, çok düşük doğum ağırlıklı dediğimiz bebeklerimize çok erken müdahale etmemiz gerekiyor. Geri kalan hayatları için, geri kalan hayatlarını daha sağlıklı geçirebilmeleri için bunun çok kıymetli olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla biz bu hastaların çok büyük bir kısmını hastanemiz bünyesinde takip edip tedavi edebilmek istiyoruz. Bu sayede hem yatak sayımızı arttırmamız hem de daha teşekküllü bir yoğun bakım haline getirmemiz sayesinde bu bebeklerimizi burada hastanemiz bünyesinde tedavi edebileceğiz. Hatta daha şimdiden sevk oranlarımız %70-80 oranında azalmış bulunmakta. İnşallah ilerleyen dönemlerde bu sevk sayımızı daha da arttırıp bu küçük yavrularımızı, bebeklerimizi hastanemiz bünyesinde sağlıklarına kavuşturmak, ailelerine sağlıklı bir şekilde teslim etmek istiyoruz. Ben emeği geçen bütün doktor arkadaşlarım, yoğun bakım ekibimize, tüm idareci arkadaşlarımıza, sağlık müdürlüğümüze ve bakanlığımıza teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok önemsediğim bir işti.
Bitlis'te, Tatvan'da daha önce zaten mevcut olan, halka hizmette bulunan bir ikinci basamak, çalışkan bir yeni doğan ekibim ve başarılı doktor arkadaşlarım mevcuttu zaten. Ben bunun üzerine ekstra bilgilerimi, ekstra tecrübelerimi katmak için geldim. Şu an mevcut olan ikinci basamak olan yoğun bakımımızı büyütüp üçüncü basamak olarak olabildiğince doğum oranının yüksek olduğu şehrimizde hasta sevklerini azaltarak ekstra hizmet etmeye geldik. Ben gelmeden önce mevcut hizmetlerinde 15 yataklı ikinci basamak yeni doğan yoğun bakım hizmetine devam etmekteydi. Şimdi bu kapasiteyi ilk olarak 20'ye, daha sonrasında da 25 olmak üzere artırmaya devam edeceğiz. 1700 gram küçük prematüre bebeklerimizi de aldık. Entübe bebeklerimizi de izledik. Daha önce burada tedavi alamayacak olan 3. basamak hastalarımızı aslında izlemeye başladık. Olabildiğince hasta sevkini azalttık. Neredeyse ben geldiğimden beri %80-90 hasta sevkimiz azaldı burada. Yani umarım da işte böyle devam edecek.
Hocam daha burada güzel.
Evet, tabii tabii. Ellerine sağlık. En azından çünkü burası prematüre kısmı olacak hocam. Teşekkür ederiz.